Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bana abone olun ve like atmayı unutmayın. Şu an giriyorum.
Man, sorry about that.
Abo. Abo. Polise yakalanmayı var. Polis geliyor. Kötü oldu. Abo. Burada da polisler var. Eyvahlar olsun.
5-4.
Oh my god.
Hey, look, I'm tired of your shit.
Ah, yoruldu. Oh, polisler geliyor, polisler geliyor. Kaçmam lazım.
I just love these records. They feel like something.
Eyvah. Gitti. Eyvah, ben de kaza yaptım.
Not believe it. Someone stole my bike last week.
Lastik patlamamıştır inşallah.
What's wrong with people?
You bitches can fuck your shit.
Just at the farmer's market trying to find some locally made organic cat litter.
Lan polis. Olamaz.
I don't have a cat. I just don't believe in water rights, so I use the stuff myself.
Olamaz.
It's really free. Anyway, the bike, yeah.
Oh my god.
I was gone maybe an hour. I came back, the bike gone.
Lan oha, lastiğim patladı.
And before you ask, no, it's not
Lastiğimi patlattılar. O zaman benim direkten şey olması lazım. Kalıntılar yani. Oha. Oha. Durun şimdi. Oldu mu? Tamamdır. Oldu.
You can't stop.
Şimdi şunu alıyoruz. Polislerle mücadele ediyorum. Ne gitmiş?
Let's see what you got.
Neredeler lan? Lan eyvah. Gitmem lazım. Böyle sirenleri kapattım ya da açayım. Oh my god. Abo. Ah. Kötü oldu. Lan. Çık çık çık. Çık. Çık oğlum çık. Çık ya. Abo. Dur şimdi ben bir şey yapacağım. Eyvah. Çık çık.
Ne oldu ya? Niye bu yavaş gidiyor? Burada lastiği patlatmışım ya. Patladı mı? Patladı Allah. Çok kötü oldu. Patladıysa ben yandım. Abo. Ben yandım. Ya bir güzel bir şey yapamadım ya. Öleyim mi ya? Ben ne yaptım ya? Öleyim mi ya? Güzel bir şey yapamadım. Polislerden kurtulmam lazım. Hala kurtulamadım polislerden. Polisler bir peşimi bırakmadı. Sıkıldım vallahi sıkıldım ya. Lastiğimi patlatmadılar değil mi? Güzel patlatmamışlar. Araba yamulmuş. Ya yoruldum polislerden kaçmaktan. Yoruldum vallahi yoruldum. Yoruldum ya. Buradan da gidemedik. Dağa çıkacağım da. Abi. Polis abilerimiz izin vermiyor. Gitmeme polis abilerim izin vermiyor. Hadi hadi hadi. Ama gitmem lazım polis abi. Sirenleri yakmamam lazım. Oraya tekrar. Hadi. Öleceğim ben mecbur. Ben mecbur öleceğim.
Hey, come on, move!
Öleyim mi ya?
Yine yapamadım. Yine daha çıkamadım. Lastik patladı galiba. Aynen lastik patladı. Wow.
I don't give a fuck, asshole.
Ya vallahi da billahi da yoruldum ya. Ne bitmez bir olaymış. Ah.
Shoot me. I'll kill all you punks.
Hadi hadi. Abi değil mi? Nasıl yapacağım bilmiyorum vallahi. Olmuyor, bir türlü yapamıyorum. Ya polislerden kurtulayım istiyorum ya. Polislerden kurtulamadım. Ne hayır. Ah.
Blast on me then, bitch.
Öldüm. Başka şeyler daha yapacağım. Hadi bakayım. Hadi bakalım gel. Gel gel gel. Hadi. Hadi. Gelecek bir dakika. Haydi bismillah, inşallah gelir. Hadi ya. Heh, geldi sonunda. Şimdi buradan helikopter alacağız. Ama hileyle yazıp. Şöyle şuna basıyoruz.
Helikopteri aldık hileyle. Sonra buna biniyoruz. Binsene Franklin. Biniyoruz. Sonra havalara uçuyoruz. Sonra da operasyon başlıyor. Heh, şurada o. Şuraya gideceğiz de. Buna bineceğim ben. Ama ilk önce oraya gitmem lazım. Hadi abi. İnşallah bir şey olmaz bana. Derken bir şey olmaz değil mi? Olmadı. Tamam. İlk önce şunun şey olmasını bekleyelim. Çünkü o döndürüyor. Bizi kesiyor. Burası da biraz yüksekmiş. Ölmez değil mi Franklin? Ölür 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 ya, ben ne yaptım? Ya. Öldüm ya. Hadi. Hadi gel bakayım koçum. Hadi gel koçum. Sonunda geldi. Tamamdır. Yine geleceğiz oraya. Ama oraya nasıl? Oraya ineceğim ben. İneceğim ben. Nasıl ineceğim biliyorum. Aldık bunu. Bin bin. Yanıma kadar gelmişsiniz ya. Şuraya gideceğiz. Şurada ekranda görünüyor zaten.
Böyle gidiyoruz. Bunun içine nasıl gireceğiz bilmiyorum ki. Girmeyi ben bilmiyorum. Hop hop hop. Hop, dikkat dikkat dikkat. Hadi şuraya dikkatlice ineceğiz. Dikkat dikkat. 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 Tamam, dur dur dur. Kesme lütfen, kesme. Ölme ölme ölme. Hayır. Kesme kesme kesme. Tamamdır. Gideceğiz. O şuraya gidiyor. Lan biz de oraya gideceğiz. Ay şurada. Buldum vallahi buldum. Hayır bir şey yok. Ne yapıyorsun Franklin ya? Franklin. Heh. İçeri giriyoruz. İçeri giriyoruz. Görüşürüz.